Ya hak. Ya hak. Evet arkadaşlar. Bugün Nisa'ya yalan dedektörü bağlayacağız.
Evet.
Nisa yalan söylediği son bitiyorsun, geberiyorsun.
Bu arada yalan dedektörümüz bu.
Kim? Mükemmel.
Aynen.
Muamma muamma.
Maalesef sesi çıkaranları bulamadık. Ondan dolayı çıkan emojiye göre doğru veya yanlış olduğunu göreceğiz.
Buyurunuz Nisa Hanım.
Buyurun bacılar.
Bacım, bacım.
Evet. Şimdi ne soralım?
Hele hele. Bakalım bakalım. Duyalım duyalım. Ne bileyim ben, Allah Allah.
En son bize söylediğin en sonki yalan ne? Onu sorarak mı?
Olur.
Size söylediğim en sonki yalan ne biliyor musunuz?
Ne?
Hiçbir şey. <laughs> Size hiç yalan söylemedim. Yalan.
Zor.
Tamam, dürüst olacağım. En son size demiştim ki işte benim işim vardı. Hani siz beni bir tane video çağırmıştınız. Luna Park'ta 24 saat işte. Ona çağırmıştınız ve ben işim var demiştim ya. Aslında işim yoktu, sadece videoya gelmek istemiyordum.
Bak terlik geliyor ha.
Bakayım doğru mu? Doğru. Tamam. Şimdi öbür soruya geçelim arkadaşlar. Öbür soru ne olsun Gündüz? Gündüz bak, bizim önceden hazırlamamız lazım. Bu arada niye hepinizin elinde telefon var?
Allah. Bekle dur, ben hangi sorular sorulmasını bekliyorum.
Orkun hangi soruları sormuş?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Lan kapan ama. Kapan artık. Neyse tamam, bekleyin bakıyorum.
Tezgah lan bu.
Hatırladım. Sorumu söylüyorum. Bizi ilk gördüğünde ne hissettin? <laughs> Bizi demircileri değindikten sonra benim ay.
Arkadaşlar bu bir şeye dönüşüyor yavaş yavaş. Sizi ilk gördüğümde çok büyük bir özürlü sandım. Çok ciddi söylüyorum.
Yalan, yalan, yalan.
Kelimelerine dikkat et.
Kelimeme dikkat etmiyorum.
Kelimelerine dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmiyorum.
Nisa sen çıkışa gel sonradan, tamam mı?
Aynen. İşte sizi çok özürlü sandım ilk başta. Sonra gelip benimle tanıştınız ve daha sonra özürlü olmadığınızın genlerinizde olduğunu fark ettim.
Kaydı keselim.
Sana hayırdır?
Kaydı keselim 2 dakikalığına. Bir dakika. Lütfen kaydı keselim 2 dakikalığına. Yok hak. Yok hak. Yok hak. Yok hak.
Arkadaşlar ben burada ne olduğunu bilmiyorum. <laughs>
Tezgah lan bu. Kapat lan kaydı.
Evet arkadaşlar.
Oh be, bir rahatladı geldi ya.
Arkadaşlar ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. Birden ben ismini unuttum. Senin ismin neydi? Gündüz birdenbire Nisa'ya saldırmaya <laughs> başladı. Nisa da korumasız kaldı
Bir Osmanlı tokatını ona bir yapıştırdım. Daha hala ayağa kalkamadı.
ve dövülmeye başladı. İyi misin Nisa? İyi misin? Salak şeytan ya.
Sen hayırdır? Sen de dövülmek istiyorsun herhalde. Arkadaşlar sırayla herkesi dövüyorum. Bekleyin 2 dakika durun.
Sen kimsin? Evet arkadaşlar, Gündüz vs Gece boks müsabakasına hepiniz hoş geldiniz. Burada herkes gülümsesin lütfen. Çünkü daha az önce Gündüz beni dövdü. Şimdi de gece.
Bir daha olsa bir daha yaparım.
Şimdi de gece onu dövecek.
Tamam kral, döverse aynen.
Hak ettiysen eyvallah Gündüz. Hayat pomponcu kız da getirdik arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Nisa getirdi o kral.
Evet, ben pomponcu kız da getirdim. Kimi tutuyorsun pomponcu kız? Ben Gündüz'ü tutuyorum. Ha?
Ha?
Seni çıkışta döveceğim.
Tamam kral, aynen benim.
Evet, burada da izleyicilerimiz var. Ne düşünüyorsunuz izleyiciler?
Kim kazanacak sizce?
Bence gece, gündüz, gece. İki gece iki gündüz var şu anda. Eşit gidiyor. Ben de gündüze oy vermek çok çok isterdim. Ama ve lakin beni daha az önce dövdüğü için ben de oyumu geceye kullanıyorum.
Tamam artık senin oyun sayılmaz bir kere, sen sunucusun.
Abo! Bana laf attılar.
Bana laf attılar.
Çok sinirlendim. Gece döv onu. <laughs> Tamam. Bu arada arkadaşlar bakın geceye bilerekten sopa verdim büyük. <laughs>
Allah.
Oyuncak şeysinden oyuncak bilmem bir şeyin
Umurumda değil, onu döveceğim.
oyuncak kılıç verdim. Gerçek bile değil. Ya bir dakika.
Evet. Başlasın.
Ya hak. Nisa şu bitsin seni de döveceğim, merak etme. Gel lan.
Haydi döversin aynen.
Bir dakika dur.
Seni öldüreceğim Gündüz.
Ne oluyor lan? Bir dakika durun. Heh.
Arkadaşlar oyuncak kılıcıyla beni yenebileceğini sanıyor enayi.
Sen de o tahta kılıcınla.
Tahta. Götüne götüne vurdum götüne.
Tamam kral.
Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Evet arkadaşlar bu Evet evet arkadaşlar.
Huu. Aha kılıcı düştü.
Hayır. Hayır, kılıcımı ver. Kılıcımı ver.
Ya hak.
Ya.
Geber. Pislik.
Ve ölür. Ay. Ve ölür.
Ya yok ya.
Ama 3 saniye sonra hemen ağlayarak şeyi terk eder.
Ya.
Telefonumu da alayım.
Kapıyı da açık kalmış. Ya indik. Ağladılar.
Gündüz gece.
Ya siktir.
Zaten ben en başından beri seni tutmuştum Gündüz.
Aynen aynen.
Aynen. Tutmuştum bir kere.
Neyse ben şimdi Nisa'yı dövmeye gidiyorum. Nisa gel lan buraya. Oğlum. Biz video çekiyorduk lan. Ne ara böyle geldi?
Evet bence de ben dövülmekten <laughs> kurtulayım, hemen videomuza geri dönelim. Gündüzü de getir, geceyi de gönlünü alıp getirmen gerek bu arada.
Tamam, ben ona bir daha dövmeyeceğime dair söz vereceğim ama sonra da tekrar döveceğim ondan sonra. Neyse tamam ya, git getiriyorum. Bekle. <laughs> Ne oluyor lan dışarı? <laughs> Tappesini.
Zorbalara hayır. Döven ikizlere hayır. Zorbalara hayır. Hayır. Ne gülüyorsun lan şişko patates Gündüz. Zorbalara hayır. Zorbalara hayır.
Bir senden zayıfım. İki tane özür dilerim, gel.
Zorbalara hayır. Özür mü diledin sen?
Ay tabii mutlu olurum ben.
Bir saniye. Ay sen silahımı
Aysel silahımı getir.
Hayır benimkini de getir. Nisa benimkini de getir. Yoksa çok kötü olur.
Nisa silahımı getir.
Ya.
Lover.
Ya yürü git.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ben ufak çaplı bir açlık grevinin sonucunda Gündüz'ün kafasını yardım.
Yok yok.
Hastaneden geliyoruz.
Tamam kral. Tamam kral, sen öyle diyorsan. Arkadaşlar hiçbir şey yapamadı bu arada.
Sopayla götüne götüne vurdum.
Götüme vurdu ama.
Arkadaşlar benle açlık grevine girmek istiyorsanız şuradaki linkten üye olabilirsiniz.
Link nerede?
<laughs> Link havada, tamam mı? Gelecek o sonra. Aysel sen niye benim silahımı getirmedin?
Kardeşim benim adım Aysel değil. Nisa. Nisa.
Ha tamam, şempanze. <laughs> Ay yıldız oldum lan birden. Evet. Geldik döndük döndük, konumuza geri gelelim. Biz en son ne yapıyorduk?
Özürlü özürlü hareketler dediği için Nisa'yı dövmüştüm. Sonra gerisi Nanay.
Sonra ben Nisa'yı dövdüğün için ben de seni dövmeye kalkmıştım. Sonra birdenbire bu gerizekalılar boks maçı geliyor diye çok heyecanlandı. Sonra biz bunları niye içeri aldık?
Lan özürler, onlar bizim şeydeki çalışanlar ya. Stajyer.
Ne stajyeri? Ha şey.
Oğlum stajyer.
Arkadaşlar bizim videolarımızı editleyen kadro bunlar. Pompon kız hariç. Onu nereden getirdi bilmiyorum.
<laughs> Bir yerden şey çalmış. Bunu?
Bir kere ben pompon kız asla çalmam. Tamam mı? Lütfen o şekilde bana davranın. İkincisi ise telefon. Benim telefonum nerede? Ha, benim telefonumla o benim kardeşim. Kardeşim.
Oh my god.
Aynen.
Kral bak şimdi. Büyük kanıtım var elimde. Bir, sen esmersin. O sarışın yani, nasıl kardeş olabiliyorsun?
İkizimsin ikizim. Sen de sarışınsın. O bir <laughs> kahverengi.
Oh. Oğlum o sarışın da saçını siyah boyadı.
Evet çünkü pembe perçem yaptırmıştım sarıyken ve bok gibi durduğu için kahverengiye boyattım.
Ne oldu rengi?
Ne oldu lan Nikolay? Nikolay, Nikolay. Tamam. Neyse arkadaşlar konumuza geri dönebilir miyiz please?
<laughs> Konudan çok fazla saptık.
Şimdi arkadaşlar en son sen ne sormuştun? Ha yok tamam sordum, başka bir şey daha sordum.
Sen sor bu sefer.
Türk müsün? <laughs> Yani Türk olduğuna inanmıyorum.
Ben Afrika. Şaka şaka. <laughs>
Tamam. Söyle nerelisin?
Ben Ukraynalıyım.
Aynen.
Aynen.
Ya zaten yalan çıktı. Türk'üm de bir de.
Ya Türk'üm ben, Türk Türk Türk.
Arkadaşlar bakın Türk çıktı, tamam mı?
Ya normalde ben böyle sizi esmerdim ama yani böyle bir esmerlik değil.
Kameralara.
Ondan sonra sürekli güneşin altında oynuyordum. Ondan sonra da cildim buna dönüştü.
Gündüz'ün Çocuklar Anıları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ay Gündüz'ün diyorum. Nisa'nın çocukluk anıları videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ne yapalım biz senin dışarıda oynadığında esmer olduğuna, bize ne?
E ne bana ne?
Bu kamerayı da niye buraya getiriyorsunuz ya?
Özürlüsünüz. Oğlum bu burada değil miydi lan bu kamera?
Buradaydı, Nisa özürlü oraya götürmüş.
Helal.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
İki soruyla bitirdik videomuzu.
4 soruyla videomuz bitti.
3 oğlum 3.
Tamam, bir tane daha soralım. Çok az olmuş. <laughs>
Yarısı boks maçıyla geçtiği için soru soramadık.
Başka ne soralım?
Başka ne sorabiliriz?
Bizim YouTube kanalını takip ediyor musun? <laughs> Evet. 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 Bakın. Hayır çıktı. Hemen telefonunu açıp bakalım. Arkadaşlar ben bir tane videoda Nisa'nın şifresini kırmıştım, hatırlıyorsunuz. 1 2 3 bu kez çok <laughs> 1 2 3 şifresi ondan biliyorum yani. Bakayım. Kanala abone değil. Oo!
Nisa gel bakayım sen.
Yok, tekrar boks maçı başlamasın lütfen.
Gel bakayım sen şöyle.
Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Nisa eğlendin mi? Birazcık dövüldün ama bence sorun yok.
Eğlendim. Eğlenmedim.
Gündüzünden hep gündüz.
Ben çok eğlendim.
Ben de gündüzü son döndüm, açlık grevi yaptım. İlk defa bir grev yaptım. Dediğim gibi şuradaki linkten benimle beraber greve katılabilirsiniz.
Ya link nereden?
Link yok. Beni taklit yani. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. YouTube'a like atın.
YouTube'a like.
<laughs> Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Gündüzü seviyor musunuz bilmiyorum.
Ama.
Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz.
Özürler özürler.